Herkese selam dostlar. Ben Bahsi Şemen. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi öncelikle ben burada videolar, yani borsa videoları yapmaya başlayalı birkaç ay oldu. 3-4 ay diyelim. Borsayla uzun zamandır ilgileniyorum. Fakat 3-4 aydır özellikle de küçük yatırımcıların borsada büyük balinalara, bu tombul parmaklı para babalarına paralarını kaptırmamaları ve bu piyasada zarar görmemeleri adına hisseler anlatıyorum, yorumlamalar yapıyorum, borsayla ilgili konuşmalar yapıyorum. Kendi yorumumu, bir hisseyle ilgili düşüncelerimi anlatıyorum. Ve buradan yorumlarda da görüyorum. Hocam siz anlattıktan sonra bu hisseyi aldım. İşte şöyle fayda gördüm. Allah sizden razı olsun gibi yorumlar görüyorum. Allah sizden de razı olsun. Ama ben burada şunu belirtmek isterim, yanlış anlaşılmamak adına. Ben hiçbir şekilde bu videoları, işte bu hisseleri sizlere anlatırken size bir öneri olsun diye anlatmıyorum. Aslında 3-4 ay önce, 4 ay önce diyelim, burada YouTube'da videolar paylaşmaya başlamaya karar verme sebebim, dediğim gibi küçük yatırımcıları, özellikle de borsayı sağdan soldan duymuş, heveslenmiş, küçük meblağlarla işte bu işlere girmek isteyen kişileri büyük balinalara yem etmemek adına burada yaşamış olduğum tecrübelerden yola çıkarak işte yapmış olduğum hataları başka insanlar, başka kardeşlerimiz yapmasın diye videolar çekmeye başladım. Ve ciddi anlamda da videolarımız ilgi gördü arkadaşlar. Sizler çok fazla desteklediniz bizleri. Güzel yorumlar yaptınız. Kimi zaman eleştirenler oldu. Eleştirenlere saygım sonsuz. Dozunu kaçırmadıkları sürece. Şimdi arkadaşlar ben şunu belirtmek istiyorum aslında. Ben burada bir hisse senedi analisti değilim. Yatırım uzmanı ya da bir yatırım şirketinde çalışan profesyonel bir insan değilim. Sadece uzun bir süredir borsada mesai yapıyorum ve ciddi anlamda paralar da kaybettim. Kazanmayı öğrenmiş bir yatırımcıyım. Burada anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ve ben burada aslında hisse analizi yapmıyorum. Bazen bu yanlış anlaşılıyor. İşte sanki ben bir şeyi analiz ediyormuşum gibi. Özellikle de bana yorumlarda da yazılıyor. Yani diyor ki hocam işte ekran üzerinde gösterseydiniz işte destekler, dirençler, çizgiler, hani teknik olarak bunları anlatsaydınız daha güzel olurdu diye yorumlar yapan kardeşlerimiz var. Benim olayım burada bir hisse senedini analiz etmek, sizlere iki tane dikey, iki tane yatay çizgi çekmek değil, borsanın aslında mantığını anlatmaktır arkadaşlar. Dün yaptığımız videoda mesela sizlere Borsadaki düşüşün asıl sebebinin özellikle de Amerika'daki enflasyon verisinin olduğunu söyledim. Aslında şöyle, borsa gerçekten çok fazla bankacılık endeksi özelinde çok fazla şişmişti, yükselmişti. Bir düzeltme bekleniyordu. Hatta bununla ilgili manipülasyon, işte böyle bir yükseliş olamaz gibi yorumlar yapan uzmanlar, profesyonel insanlar da var. Ben bu şekilde düşünmüyorum. Bankacılık hisseleri gerçekten de çok ucuzdu, çok uygundu ve kimse yüzüne bakmıyordu. Bu hisselerin gerçek değerlerine ulaşması gayet doğal. Bazı manipülatif hareketler ya da spekülasyonlar borsada her zaman olabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden dolayı alacağımız hisse gerek banka hissesi olsun, gerek sanayi hissesi olsun, ambalaj firması olsun, hiç fark etmez, gıda olsun, otomotiv olsun, bunları işte en uygun alım seviyelerinden almak gerekiyor. Ve temel verilerine mutlaka güzel bir şekilde bakmak, özellikle ve özellikle ben bunu her videomda mutlaka söylüyorum. Bazen sizler için önemsiz gelebilir ama şirketlerin faaliyet raporlarını üşenmeyip tek tek bütün satırlarını okumak gerekiyor. Çünkü bazen bu faaliyet raporlarında çok arada derede küçük bir satır arasında size çok değerli bilgiler veriyorlar, sunuyorlar şirketler. Yatırımcı ilişkileri bölümünden, web sitesinden şirketlerin dönem faaliyet raporlarını incelerseniz yapmış oldukları yatırımları, hedefleri, işte üretim kapasitelerini ne yapıp ne şekilde arttıracaklarını aslında tam olarak burada bizlere anlatıyorlar. İşte biz borsada geleceği satın alıyoruz. Beklentileri satın alıyoruz. O gün geldiğinde de bu yükselişler devam ediyor. Yani borsa yükselişler bitiyor. Yani gerçekleştiğinde, gerçekleşmeden önce satın almak gerekiyor. İşte bunları detaylı bir şekilde incelersek alacağımız şirketi balıklama atlamazsak görebiliyoruz arkadaşlar. Öngörebiliyoruz. Bazen zararda beklememiz gerekebiliyor. 2 ay, 3 ay zararda da bekleyebiliyoruz ya da karda da bekleyebiliyoruz. Karda beklemek, zararda beklemek aslında borsadaki en önemli şey. Dün Amerika enflasyon verisi açıklandı. Aslında bizim borsamızda düşmeye yer arıyordu diyelim. Bu da tuzu biberi oldu arkadaşlar. Bu sebepten dolayı bütün dünya piyasalarıyla beraber eşlik ettik onlara ve düştük. Ama dünkü düşüş normaldi aslında. Yani hem beklenen bir düşüş vardı hem de Amerikan verileri, yani enflasyon verileri beklentilerin üzerinde geldiği için tüm dünya piyasalarına ayak uydurduk, düştük. Ama bugün sabahki düşüş işte tam olarak panik satışı denilen şey yaşanıyor. Bunu da kim yapıyor arkadaşlar? Kesinlikle şöyle düşünmeyin.
Yani büyük portföy yönetim şirketleri, işte paranın sahibi olan insanlar bu şekilde panik satışı yapmıyorlar. Tamamen bilinçli alım ve satımlar yapıyorlar arkadaşlar. Borsayı gerektiğinde bilerek çok tepelere çıkarıp gerektiğinde de düşürebiliyorlar. İşte biz buradaki bizler, yani küçük yatırımcılar en küçük oyuncularız. Yani bir okyanus gibi düşünürseniz balinalar, köpek balıkları var. İşte daha büyük balıklar var, hamsiler var. Belki ondan daha küçükleri de var. Biz en küçükleriyiz, küçük yatırımcılar. İşte böyle panikleyip elimizdeki malları kaptırıyoruz. Bugün mesela borsa direkt dün akşamın son dakikalarında, son yarım saatinde yaşanan düşüşün paniğiyle açıldı borsamız. Ve bankacılık endeksinde ciddi düşüşler dün ve bugün yaşadık arkadaşlar. Şimdi bankacılık endeksi üzerinden özellikle de işte her zaman söylüyoruz, giden trene atlamaya çalışan kardeşlerimiz maalesef ki ciddi zarar gördüler ve görmeye de devam edebilirler. Çünkü o seviyelerden asla bir hisse senedine, o kadar yükselmiş bir hisse senedine, banka olsun başka bir hisse senedi olsun asla girilmez arkadaşlar. Her zaman dedik ki bunlar uçup gittiler zaten. Daha makul kalan, işte endekse ayak uydurmayan, verileri, bütün bilançoları, karları, gelirleri, esas faaliyet karları, varlıkları ciddi anlamda artmış, her şeyi dört dörtlük olan hisseler var ama yükselmediler. Bu yükselişe eşlik etmediler. Sıra onlara gelecektir mutlaka. Bu tip hisseleri bulup yatırım yapmanın en doğru karar olduğunu burada videolarımda sizlerle paylaşmak istedim. Umarım ki işte koşan trene, giden trene atlamaya çalışan benim takipçilerimin arasında yoktur. Zarar gören insanlar yoktur. Çünkü gerçekten de 4 aydır ben insanlar bu şekilde zarar görmesinler diye elimden geleni videolarımda yapıyorum. Sizlere borsayı anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hani bazı kişiler sürekli kendini anlatmışsın, işte konuşmuşsun gibi yorumlar yapıyorlar. Zaten ben bu kanalda borsayla ilgili konuşmak istiyorum. Sürekli analiz, sürekli bir teknik çizgi, şu oldu, bu oldu, bu seviyede sat sinyali verdi, al sinyali verdi. Bunlar kısa vadede işlem yapan insanlar için önemli olabilir. Ben bunlara kesinlikle bakmıyorum. İlgilenmiyorum arkadaşlar. Buradaki bu kanalı izleyen kardeşlerimiz de borsada yatırımcı olsun istiyorum. O yüzden dolayı borsayı burada sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bugün sabah yaşadığımız şeyin adı panik satışıydı ve maalesef ki bu panik satışını emin olun ki trene giderken binen, çok yüksekten giren kardeşlerimiz zararı görünce maalesef ki acemi yatırımcılar yaptılar ve kaybettiler arkadaşlar. İşte borsada daldan dala atlamamak gerekiyor. Bir hisse senedine girdiniz. İşte girdikten sonra %10 geri çekildi. 100 bin lirayla girdiniz. 100 bin liranız 90 bin liraya düştü. İşte 10 bin lira çok büyük zarar gibi geldi size. Ve çıktınız. Bundan çıkayım bakın şu yükseliyor dediniz. Yine yükselen bir hisse senedine girdiniz. Emin olun ki ondan biraz, öbüründen biraz, emin olun bakın. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Emin olun ki ondan biraz öbüründen biraz bütün sermayenizi belli zaman geldikten sonra eriteceksiniz. Ya da dün mesela örnek vereyim, Hüner Enerji hissesini 3.82'den eklediğimi söylemiştim. Bugünkü kapanış fiyatına baktığımda 4.14'lerde görüyorum. Hesapladığımda aşağı yukarı %9 yani para kazanmış almış olduğumuz hisse. Ben burada hiçbir zaman ben demiştim vesaire gibi konular konuşmayı sevmiyorum. Ben iyi demişimdir ama iyi çıkmayabilir ya da düşebilir. Ben sadece kendi görüş ve düşüncelerimi tecrübelerim doğrultusunda sizlere anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi Hüner'i aldık, %9, aşağı yukarı %9, 8 küsürlerde, 8,5'tan daha fazla kar etmiş. Ya şöyle düşünün, 100 bin liralık bir Hüner enerji hissesi almış olsaydınız bugün 8-9 bin lira kar etmiştiniz ki bu düşüş ortamında. İşte ben bunu neden söylüyorum? Arkadaşlar bazı yorumlarda yazan kardeşlerimiz var. Hocam siz anlattınız, ben aldım, çok güzel kazandım. Ciddi anlamda kazanabiliyorum. İşte sizin söylediklerinize dinliyorum, yani uyguluyorum ve kazanıyorum diyorsunuz ya. Bazen tam tersi de olabilir arkadaşlar. Ben uzun vadeli konuşuyorum. Bu hisseyi aldım diyelim. En az ki yani dün akşam aldığım hisseyi en az ben bir yıl elimde tutarım. Bir yılın sonunda dün de bahsetmiştim. Almış olduğum hisse en azından bir kat, yani 100 bin yatırdıysam 200 bin olmamışsa ben hiçbir şekilde hisselerimi bozmuyorum. En az katlaması gerekiyor. 2 kat, 3 kat, 4 kat, 5 kat tercihimdir ama en az 2 katı, yani kendisi kadar bana para kazandırması gerekiyor. Zarara da girse, kâra da girse beklerim. Uygun seviyelere gelmişse de tekrar ekleme yapabilirim arkadaşlar. Borsayı anlamanızı istiyorum dostlar. Burada hisse anlatmak çok önemli değil. Bugün başka bir hisseyi söyleriz. O da yarın %15 gider, %10 gider. Genellikle burada anlatmış olduğum hisselerin yükselmesinin sebebi ben hisselerin yani temel verilerine baktıktan sonra bu hisselerde potansiyel gördüğüm için sizlere paylaşıyorum ya da kendim özellikle portföyüme eklemişsem bu hisselerde potansiyel görüyorum. Kendim de alıyorum arkadaşlar. Yani bu hissenin yükselmiş olması çok normal bir şey ama şunu da göz ardı etmeyelim. Yani benim sözümle bir hisse senedi alıp bunu bir öneri olarak alırsanız yarın da işte o 100 bin liranız nasıl bugün 9 bin lira kazanmışsa yarın 9 bin kaybedebilir. Uzun vadede bu söylemiş olduğumuz, anlatmış olduğumuz hisseleri sizlerin de incelemesini istiyorum dostlar. Yani sizler de bu hisselere bakın. Sizin için de uygunsa, ne kadar bir meblağ yatırım yapma müsaitliğiniz varsa ona göre yatırım yapın. Ben istiyorum ki burada en basitinden, yani her şeyi basitleştiriyorum aslında. Hani çok fazla detaylara girmiyorum, her şeyi anlatmıyorum. Yani temel olarak hisseyi anlatırken bile en basit birisi baktığında anlayabileceği şekilde anlatıyorum dostlar. Neden? Çünkü borsaya girmiş arkadaşlarımız, kardeşlerimiz çok fazla her şeyi karıştırırsa, her şeye böyle hani Tüm her şeyin içine dalmaya çalışırsa anlayamayabiliyor. Ben de bunları ilk başta anlamamıştım. O yüzden dolayı hisselerde en önemli gördüğümüz kalemlerin iyi mi kötü mü olduğunu burada sizlere en basit şekliyle anlatmak istiyorum. Bunu sizler de zaten çok basit bir şekilde zaman ayırırsanız, araştırma yaparsanız anlayacaksınız dostlar. Ben demek istediğim, bu kanalda borsa sohbetleri ediyoruz dostlar. Her zaman hisse senedi paylaşmak istemiyorum. Burada böyle şu an bugün yaptığımız gibi borsa neden böyle oldu? İşte panik satışı nedir? Temettünün önemi vesaire gibi konulardan da konuşmak istiyorum. Borsayı anlamanızı istiyorum. Bugünlük videomda anlatacaklarım bu kadar da dostlar. Sabah gördüğümüz sert satışlar panik satışlarıydı ki daha sonradan işte bu işte ustalaşmış olan kişiler o düşüşleri fırsat olarak görüp tekrardan alımlar yaptılar. Bankacılık dışındaki hisselere, yani genel bir düşüş vardı sabah ama bankalar dışındaki hisseler daha sonradan akşama doğru toparlandı dostlar. İşte bunları bilen kişiler, takip eden, işte alım seviyelerini güzel anlayabilen kişiler, satım seviyelerini, alım seviyelerini gerçekten çözmüş olan kişiler o dip seviyelerden eklemeler yaptılar portföylerine. Ben işte bu kanalı izleyen tüm dostlarım, tüm kardeşlerimizin bunları anlayıp bilinçli olarak yatırım yapmasını istiyorum. Burada anlattıklarımız kesinlikle ama kesinlikle yatırım önerisi, yatırım danışmanlığı kapsamında değildir dostlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada dostlar, eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Belki sizlerin sayesinde çok daha fazla insana sesimizi duyurabiliriz. Seviliyorsunuz.